Girmedi. 5'e 8 var. Girdi mi? Girdi ya. Renk var. Maşallah herkes rengi almış da. Neyse iyi renk ya. Bu renk neyse. Şimdi şapkamızı değiştirmek istiyorum ben. Şu şöyle olsun ya, güzel. Evet. Başladı. Oo, ilkten imposterız. Yeah. Tamamdır. Ya ilk dakikada ne böyle ya? Birim iki imposter mı var? Ben öldürmedim ki. Kim diyorlar? Imposter, diğer imposter kim o zaman? Evet, kim ki?
Biliyorum.
Ben kimse olmadığı için skip vote vereceğim. Kim? Bir imposter. O da benim. Sadece iki imposter yok ki. Sadece ben varım. Biz bire girmiştik. Evet, görev yapamıyoruz değil mi? Abi ya. Bunlar da keyfi basıyor, Kur'an çarpsın. Heh kim? Kim hadi kim? Heh. Gördünüz. Benim. Abi kesek mi herkese? Herkesin içinde keselim mi? Hadi. Şu oylama da geçsin, herkesin içinde keseceğim. Şöyle şuna vereyim. 1 2 3 mü? Oo, tam da 1 2 3'e vermişler. Oo, hadi eyvallah. Aa, birisi benden şüphelenmiş. Şüphelenmeyin benden. Ben imposter değilim. Hadi Allah.
Oh yeah. Oh, şimdi herkesin içinde keseceğiz abi. Abi önümüze geleni ben kesiyorum şu anda. Hadi bakayım. Sonra da oyundan çıkacağım. <laughs> Hadi hadi, burada kimse var mı? Yok. Şundan girelim. Şuradan şuraya. Evet. Birisi var mı? Kesilmek isteyen. Kimse de yok mu ya? Burada birisi kamera izleyse keşke, oradan da arkasından bir kessem şöyle. Güzel olur vallahi. Ya kimse yok mu ya? Dur dur bir şey. Blue mu? Blue blue blue, ben blue muyum? Aa, inşallah öbür mavi derler. Benim üstümdeki. Black. Yeah, black. Black black. Şimdi var ya, keseceğim oğlum hepinizi. Bitti oylama. Kesecektim var ya, vuran çarpsın. Keseyim mi lan seni? İkinizi birden şöyle kıt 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 kıt. Kesemem gerçi, baksana süre var. Bakın. Şimdi aşağılara gidelim. Orada kimse var mı? Burada var mı? Şansımızda kimse de yok ha. Aa, ben kesiyorum ya aman. Gel lan buraya. Burada kimse yoktu. Hemen kaç.
Şöyle sabotaj yapalım. Aa, kendimi kilitledim yanlışlıkla. Ya. Abi. Aa, çıkabilirim ki. Yeah. Evet. İlkten de imposter olduk. Dur, kendi grubumu kuracaktım değil mi? Dur bakayım. Click diyelim. Yani 6 kişilik ya da 5 kişilik olsun ya. Buradan şunu yapalım. Ve confirm. Evet. Haydi bakalım. Şimdi hadi bakalım gir. Evet, şöyle açık tutalım şundan olmaz. Şöyle beyaz yapalım kendimizi. Şapkamızı da şöyle bakayım. Bu mu olsun ki? <laughs> Şu olsun, şöyle güzel oldu. Ye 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 ye. Hadi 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 başla. 5 kişi 5 kişi. Ya niye gidiyorsunuz oğlum ya? Ben de mi çıksam ki ya? Beklemeyi sevmiyorum. Ben beklemeyi sevmiyorum. Çıkmak istiyorum. Şöyle bir maçta oynayalım. Maç diyorum ya. Iron Man'e girelim. Girmiyor. Niye girmiyorsun? Buradan Bengü'ye girelim. Bengü Bengü. Aa, tam da beyaz istediğim gibi oldu. Paku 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 paku. Hadi başlat ya. Ya başlat başlat hadi. 3 2 1. Hadi ya, 5 4 3 2 1. Imposter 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 imposter. Imposter imposter. Hadi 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 hadi. Ya. İki impostor. İki katil var. Baba gibi. Mia Mia. Şuradan şöyle gidiyorum. Şuradan şöyle. Bir şey görev yok. Şuradan aşağı gideyim. Buradan. Buradan gidiş yok değil mi? Şuradan şöyle. Ah, report.
Kesin var ya Mia. İkide bir dur dur dur. Ben yazayım da. Where? Kim? Görev yapıyordum ya diyor. Dark green. Ya atmayın ya. Ya ben daha şey mi yapmadım ya? Oy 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 ver, oy ver çabuk. Abi. Şu kızı Mia'ya vereceğim. Son anda verdim valla. İmpostor gitti. Katil gitmiş işte oğlum Allah. Aa, <laughs> tam da katiller. Şimdi bir tane katil kaldı arkadaşlar. Ölmeyeceğim. Bu maçta elde bu şeyde ölmeyeceğim. Neyse artık. Ölmeyeceğim. Şuradan bakalım. Kısa bakın arkadaşlar çünkü arkanızdan bıçaklayabiliyorlar. Oo, Mia Mia ya. Vallahi Mia ya. I think purple. Pink diyorlar. Pink tam mesele etmedik. Pink. Pink hangisi? Bengü be şey pink pembe demektir. Bengü. Bengi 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 bengi. Hayır mor. Oo, pink pembeyi görmüşler. Bakalım impostor mu? Değil. Abi bence Mia ya. Ben niye Mia'ya vermediysem? Ya görev var mı? Yok. Abi bana görev verin ya. Görev yapmak istiyorum. Şuradan haritaya bakalım. Ben neredeyim şimdi? Şuradan şöyle gidelim. Haritadan doğru gidiyorum. <laughs> Şöyle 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 git şöyle. Sonra hadi git. Aa! Tam görev yapacakken var ya. Abi Mia ver. Mia ya. Mia, Mia ne purple Mia ya. Vallahi Mia. Vallahi Türk var arada. Vallahi Mia. Gönder. Vallahi Mia dedik. Gitsin Mia ya. Allah Allah. Bence de şey ya, bence Roblox yazıyor ya. Abi sen Among Us oynuyorsun. Ne alaka Roblox yani şimdi?
Allah Allah. Abi veriyorum ben şuna. Verdim. Roblox lal. Roblox yazmayı da bilmiyor ya. Allah Allah. Mia. No, zaten ona verdik biz. Allah Allah. Durup dururken suç atıyor. Aa, herkes mordan şüphelenmiş ve imposter. Evet, ölmeyeceğim dedim mi ölmedim. Evet arkadaşlar, videomuz da burada bitsin. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Demeden önce de 6 like, 6 ya da 8 like arası bir sayı gelirse, like gelirse Among Us bu kostüm hilesini göstereceğim arkadaşlar. Imposter hilesini isterseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Ya kostüm hilesini isterseniz onu yazın. İyice karıştırdım, toparlıyorum, tamam. Kostüm isteyenler kostüm yazsın. Imposter isteyenler de imposter yazsın yorumlara. En çok işte sayı yazanları ben okuyacağım. En çok olanı ben çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve bay bay.